Merhaba aslanlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta hayatınızda neler olabilir? Hikayenize başlayalım. Para sekizlisi, kılıç prensi, büyücü, kılıç dörtlüsü çıkmış. Bir şey düzenliyorsun. Bayağı <laughs> yani. Böyle gece gündüz uyurken, uyanmadan önce bir şey düzenliyorsun. Biraz bu mesele para meseleleri falan olabilir. Aşk almıyorum aşkım yani. Aslanlar aşk almıyor. <laughs> Aşk değil bence bu. Bu hafta zaten hiç aşk enerjisi almadım. 5. burçtayız. Ama tabii durumunuza göre alabilirsiniz tabii ki. Evet, para sekizlisiyle bir şeyi düzenlemeye çalışıyorsunuz. Öncelikle hayatınızı bir düzenlemeye çalışıyorsunuz. Kılıç Prensi ile biraz zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz zihinsel olarak. Böyle bir daraldığınız, bazen böyle insana olur ya böyle kafası gider falan. Biraz hafif öyle bir süreç aynı zamanda, yer yer ama hep değil, hep değil. Kılıç dörtlüsüyle böyle yatmadan önce şey, hani insan böyle bir to do list yapar ve sonra check atar ya, işte bunu da yaptım, <laughs> bunu da yaptım, bunu da yaptım. Sonra yatağına girer ve huzurla uyur. <laughs> Aynen öyle hissediyor gibi görünüyorsunuz. Bak devam edelim. Yani öncelikli olarak bunlar çıktı. Belki de tatilden döndünüz ve işe başladınız. İşlerinizi düzenliyorsunuzdur bu hafta. İmparatoriçe. Para dörtlüsü. Aşkım kart niye çıkıp duruyor? <laughs> Sinir etti beni. Asılmış adam, okey. Bir kart daha alacağım. Kılıç beşlisi. Ay. Dönüp dolaşıp bu kart geliyor ya. Gerçekten. Devam edelim biz tabii ki <laughs> anlatmaya. Böyle hep benzer kartlar geliyor. Yani o kadar karıştırıyoruz falan. İlginç bir şekilde haftanın enerjisine gelen böyle benzer kartlar bazen oluyor yoğun enerjilerde. Bu haftada yoğun bir enerji var. O da bir gerçek. Oralar pek gökyüzü <laughs> iyi değil. Parçalı bulutlu. İmparatoriçe kartımız var. Bence bu aslandır ya.
Ben aslandır. Çünkü ben aslan burçları, özellikle yükselen aslanlar bana böyle parlıyorlarmış gibi geliyor. Yani baktığımda yüzlerini sanki böyle parıl parıl parlıyorlar. Hem aslan hem yükselen aslan olan böyle birkaç tane insan tanıyorum. Onlar zaten bence daha fazla parlıyorlar. Baktığınız o kadar böyle enerji var ki etraflarında sanki. Çok güzel görünüyorlar bence. Aslan burçlarını güzel buluyorum sıklıkla. <laughs> Erkekleri aslan erkek hiç denk gelmedim aslan erkeğine ya. Ya pek aslan erkeği tanımıyorum arkadaşlar ama kızlarını tanıyorum. <laughs> Aslan kadınları efso yani çok güzel bence. Evet, devam edelim. Ama şurada bir şey dikkatimi çekiyor. Bir tavşana benzettim ama tavşan diyeceğim. Tamam. Okey. Şöyle tamam. Şimdi aslan, sen imparatoriçesin ya. Tamam mı? Güzeller güzelisin yani. Sen zaten yaptığın birçok şeyde muhtemelen yeterlisin. Ama içinde bir kuşku var. Ya şuradaki şekli tavşana çok benzetiyorum ve tavşan deyince aklıma böyle, bilirsiniz tavşanlar her şeyden ürker, korkar. İçinde sanki bir kuşku var. Yapamayacağınıza, beceremeyeceğinize dair bir kuşku var. Çünkü belki de o etrafınızdan pek destek göremiyorsunuz. Süreç aynı zamanda süreç biraz şey hani yavaşlamış olabilir. Süreci yavaşlatan da yine sizsiniz. Baksanıza kadın kendi ayağını tutuyor. Ya bir şey çıkmaya çalışıyor içinizden. Bu biraz böyle nasıl biliyor musunuz? Yani korkularınız gibi o kuşkularınız, endişeleriniz içinizden çıkmaya çalışıyor. Büyümüş hatta. Şuradaki dolunay çok dikkatimi çekiyor. Muhtemelen önümüzdeki dolunayda, siz bunu dinlediğinizde dolunay günü mü olur? Oğlak dolunayı var ben bu videoyu çekerken. Bence hani önümüzdeki ilk dolunayda ya da geçtiğiniz ilk dolunayda, yani o oğlak dolunayı olabilir arkadaşlar. O dolunayda artık şey, o sancılar, sancılar, sancılar böyle gelecek ve bir şekilde o kuşkuyu doğuracaksınız sanki içinizden. İlk doğurduğunuzda şey diyeceksiniz. Abi ben herhalde kaybettim. <laughs> Yani böyle biraz yoğun ve yorucu bir duygu olacakmış gibi görünüyor. Şu kılıç beşlisi sanki o doğumdan sonraki haliniz. Devam edeceğim.
Kupa Kralı, Kupa Onlusu. Romantizme giriyoruz aşklarım. Aziz. <laughs> Hadi bakalım. Siz birine mi aşıksınız? O mu ya? Oh. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. İki kişi falan mı var? Buradan çok öyle bir vibe alıyorum. Ya tüm bu kuşkular şey sanki Kupa Kralı ve Asa Kralı diye böyle iki kişi var <laughs> hayatınızda. Biri şey diyor, gel evlenelim. Diğeri de diyor ki gel seninle çok mutlu bir hayat yaşayalım. Ve siz sanki biraz kuşku duyuyorsunuz bu her ikisinden de arkadaşlar. Belki de geçmiş deneyimlerinizden ötürü yeniye pek açık olmayabilirsiniz. Aslan burçları da sabit bir burç biliyorsunuz ki. Yani biraz daha çekelim mi ya kart? Dur. <laughs> Çok heyecanlı. Bir dakika. <laughs> Dur. Hemen çekelim. Asa beşlisi. Kartların altına gelenlerle birlikte yorumlayacağım. Kılıç ikilisi. Azize. Tamam. Tamam. Para beşlisi. Okey. Şimdi bir kupa kralımız var demiştiniz ya. İşte senle mutlu oluruz. Böyle daha duygu duygu bir insan. Kupa kralı akrep olabilir, balık olabilir, yengeç olabilir. Ve bunlar hani Mars'ı bilmem ne, hani Mars, Venüs, Ay falan hani haritasında su yoğunluklu olabilir bu kişi. Bu kişiye <laughs> bu kişi değil arkadaşlar. Yani şimdi Aslan burcuysanız bir kupa kralı değil yani. Size gitse gitse bir asa kralı gider. Çünkü ateş grubu o da. Bu karşı tarafında hani doğum haritasında sıklıkla hani yay, koç, aslan falan gibi gezegenlerinde falan filan onlar olursa daha iyi olur. Yani öyle. Yani böyle bir insan varsa eğer o kişi. Bu kişi o kişi. Para beşlisiyle bence siz o kişinin karşısında nasıl anlayabilirsiniz? Doğum haritasını falan bilmiyorsanız. Bu kişinin karşısında kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Yeterince güzel hissetmiyorsunuz. Ama o sizi yeterince güzel görüyor ve kafayı size çevirmiş görüyor ve siz zaten imparatoriçe olarak çıkıyorsunuz. Yani bak en başında zaten şey dedim ya, bir sürü güzelleme, bir sürü övgü söyledim. Güzelsin aslan falan diye. Aslan burçları bence hep çok güzel falan diye. Benim Venüs'üm Koç'ta.
Belki de o yüzden aslan burçları falan bana çekici geliyor. Bazı yay kadınları ve bazı Venüs koç kadınları, bazı koçlar da güzel gelir. Belki o yüzden, bilmiyorum. Ben aslında balık burcuyum. <laughs> Hiç alakası yok ama hayat. Ya sanki bu kişinin karşısında kendinizi çok yetersiz hissediyorsunuz ama böyle bir şey yok. Yani unutun çünkü o Aziz çıkıyor, siz Azize çıkıyorsunuz. Nihayesinde bunlar da bir noktada yan yana geldiği zaman tamam <laughs> bir çift değil ama yani Aziz ve Azize işte hemen hemen ortak taraflarınız var. Zaten ikiniz de ateş grubu görünüyorsunuz. Aslında zannettiğin kadar yetersiz değilsin. Zannettiğin gibi değil hiçbir şey aslanım. Ben şu kişiyle bir görüş, bir tanış, hemen böyle evliliğe bağlanmasa bile, yani böyle hemen bağlamayın hani hikayeyi. Bir görüş, bir tanış, bir uzat, bak bir nasıl biri. Kupa kralına pek şans vermeyeceksin gibi görünüyor çünkü onu görünce böyle şey oluyorsun. Kafan karışıyor, geriliyorsun, <laughs> sinirleniyorsun. Ay bir çık git başımdan be falan oluyorsun. Mıy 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 çok sıkılıyorum senden falan gibi bir şey hissediyorum yani kupa kralından. Kupa erkekte gerçekten zor oluyor ya, evet. Sıkıcı oluyor. <laughs> Bazen duygular çok sıkıcı oluyor. Bunu bir balık burcu olarak evet söylüyorum. Kabul edelim. Bazen yorucu oluyor ve sıkıcı oluyor. Yani duygular ergenken falan tamamdı da bir yerden sonra insan kaldıramıyor yani bu kadar duygusallığı, yoğun duygu. <laughs> Evet. <laughs> Aslanlar biraz dertleştikten sonra açılımınız böyleydi. Ben şu kişiye bir tık şans verseniz iyi olur diye düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.